Kanalımdan, mutfağımdan herkese yeniden selamlar, sevgiler. Bugün sizler için orijinal sokak simidi tarifiyle geldim. Evde çok az malzeme ile kendi simidinizi kendiniz hazırlayabilirsiniz. Dilerseniz akşamdan da hazırlayıp sabah pişirebilirsiniz. Buyurun hemen tarifimizin detaylarına geçelim. İyi seyirler dilerim. Öncelikle derince bir kasenin içerisine 2 su bardağı ılık suyumu alıyorum. Kullanmış olduğum bardak ölçüm 200 ml. Daha sonrasında 1,5 tatlı kaşığı instant kuru maya ve 1,5 tatlı kaşığı toz şekerini ilave ediyorum. Şeker ve maya eriyinceye dek karıştırıyorum. Daha sonrasında 1,5 tatlı kaşığı sıvı yağ ilavesi yapalım. Ardından unumuzu eklemeye geçebiliriz. 5,5 su bardağı elenmiş un aldım yanıma. İlk etapta yarısını ekliyorum. Her zaman belirttiğim gibi unu eklerken kontrollü olmakta fayda var. Kalitesine ve markasına göre değişkenlik gösterebiliyor. Evet, unumun yarısından çoğunu ekledim neredeyse. Bu aşamada 1,5 tatlı kaşığı tuzunu ilave edelim ve spatula ile karıştırmaya devam edelim. Hamurumdan spatulamı çıkardım ve elimle yoğurmaya geçtim. Hamurunuzun orta sertlikte bir hamur olması gerekiyor. Çok yumuşak, elastik bir hamur olmasına gerek yok. Hamurumu bu şekilde kabaca toparlıyorum ve daha sonrasında masamın üzerine alıp o şekilde yoğuracağım. Hamurumu kabaca toparladım. Şimdi tezgahımın üzerine alıp biraz da o şekilde yoğuracağım. İyice pürüzsüz bir kıvam alana kadar 1-2 dakika yoğuralım. Evet arkadaşlar, yoğurma işlemim bitti. Yoğurma işlemi ne kadar güzel yaparsanız o kadar kaliteli ve güzel hamur elde etmiş olursunuz. Gördüğünüz gibi pürüzsüz bir kıvamı oldu. Hemen bezelere ayıracağım. Hamurumuzu bu şekilde silindir haline getirelim. Ve eşit miktarda bezelere ayıralım. Bezelerimi bu şekilde yuvarlayıp daha sonrasında uzun bezeler haline getirelim. Bu şekilde.
No.
Hazırlamış olduğum bezelerimin üzerine temiz bir bez örterek 15 dakika oda sıcaklığında mayalandırıyorum. 15 dakikanın sonunda bezelerim çok güzel bir şekilde mayalandı. Hemen bir tanesini alarak açma işlemine geçiyorum. Parmaklarımla baskı uygulayarak her tarafını eşit miktarda açmaya çalışıyorum. Her tarafını eşit miktarda uzatırken uç kısımlarını bu şekilde tok bırakıyorum. Ve daha sonrasında şöyle bir baskı uygulayarak kendi etrafında 3-4 defa döndürüyorum. Bu şekilde üzerlerine baskılar uyguluyorum. Uç kısımlarını birleştirerek kapatıyorum ve avuç içimde bu şekilde baskı uygulayarak iyice sıkılaştırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Hemen bunu bir kenara alıp diğer hamurlarımı aynı işlemle açacağım. Aynı işlemle hamurumuzu açalım. Elimizle bu şekilde eşit miktarda uzatalım. Hamurumuzu bu şekilde uzattıktan hemen sonra yan çeviriyorum ve iki ucunu birbirine yapıştırıyorum. Daha sonrasında kendi etrafında 3-4 defa döndürüyorum. Ve uç kısımlarını bu şekilde birleştirerek kapatıyorum. Daha sonrasında bu şekilde sıkılaştırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Hamurumun tamamını bitirdim. Hemen şurubumu hazırladım. 1,5 yemek kaşığı pekmez ve yarım su bardağı suyu karıştırdım. Susamınızın kavruk olması simidinize daha da lezzet katacaktır. Eğer ki susamınız kavruk değilse benim gibi yağsız tavada 3-4 dakika kadar kavurabilirsiniz.
Bilirsin.
Simidimi önce pekmezli suya batırıyorum. Her tarafının ıslandığından emin olalım. Daha sonrasında kavrulmuş olan susamımıza bulayalım. Ve yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsisine alalım.
Hemen yeniden bir diğer hamurumu da bu şekilde pekmezli suyla ıslatıyorum. Daha sonrasında her tarafını susama buluyorum. Simitlerimin tamamını bitirdim. Şimdi 15 dakika kadar üzerine temiz bir bez örterek mayalanmaya bırakıyorum. Evet, simitlerim yeniden mayalandı. Şöyle bir elimle yeniden simitlerimi büyüterek açıyorum. Bu işlemleri uyguladıktan sonra çok güzel sokak simidi elde edeceksiniz. Toplamda 9 adet simitim çıktı. Bu tepsiye sığmadığı için diğer üçünü de bu tepsiye aldım. Şimdi önceden ısıtılmış 180 derecelik fırına simitlerin pişmesi için gönderiyorum. 20 dakikanın sonunda simitlerimi fırından aldım. Benim fırınımda 20 dakikada piştiler arkadaşlar. Hemen şöyle sizlerle yakından paylaşmak istiyorum. Dumanı üzerinde çıtır çıtır, tıpkı dışarıdan alınmış gibi hem görüntüsü hem de lezzeti. Çıtırtısını da duyuyorsunuz. Ufak bir püf noktası daha ekleyerek sizlere artık veda ediyorum arkadaşlar. Dışarıdan aldığımız simitler biraz daha tatlımsı. Eğer o şekilde seviyorsanız pekmez miktarını biraz daha arttırabilirsiniz. Hemen iç dokusunu da sizlerle paylaşıp veda edeceğim. Bir güzel tarifin daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, yeni gelecek videolarımdan da anında haberdar olmak için zil butonunu açmayı unutmayınız. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.